6. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri Sayfa 29 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri Cevapları. Sayfa 291. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yay ayraçla gösterilen yere nokta getirilemez? A. Ben iş yerinden en erken 17.30'da çıkabilirim. B. Küçük kız bir sınıfa başlamanın heyecanını yaşıyor. C. Nereye gideceğimize bir türlü karar veremedim. D. Yaşasın, yarın akşama doğru kar yağacakmış. Cevap D. İkinci aşağıda yay ayraçla belirtilen yerlerin hangisinde nokta, noktalı virgül, göz kırpan yüz, eğik çizgi işaretlerinden herhangi biri kullanılamaz? A. Yönelme hal eki olan E, A sözcüklere farklı anlam ilgileri katar. B. 2 NC'yi sıradaki yarışmacıyı hepimiz de ilk kez görüyorduk. C. Sunuculuğu Erkan, Esen, Zeynep, teknik işleri Furkan, İhsan, Mustafa yapacak. D. Dosyaları imzalamak için 14.00'te şirkete gitmesi gerekiyor. Cevap B. Üçüncü aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? A. Senelerce bıkmadan usanmadan çalıştı. B. Şu tepeyi aştık mı bizim köyü göreceğiz. C. Kolideki kitapları ne zaman düzenleyeceksin? D. Küçük çocuğun elleri korkudan titriyordu. Cevap C. Dördüncü her ailenin çocuğuna karşı birçok sorumluluğu var: oyun oynamak, hayatı paylaşmak, doğruyu ve yanlışı göstermek, sorumluluk vermek. Şimdilerde ailelerin bunları ne kadar gerçekleştirdiği tartışılır, zira bu teknolojik çağ birçok olumsuzluğu da beraberinde getiriyor. Çocuklar cep telefonu, bilgisayar, tablet ve benzeri aygıtların cazibesine kapılıyor. Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? A. Gülümseme. B. Gülümseme. Göz kırpan yüz. C. Göz kırpan yüz. D. Gülümseme. Cevap D. Beşinci bir kara parçasının kıta mı yoksa ada mı olduğunun net bir tanımı yoktur. Tek bir ölçüt vardır, büyüklük. Adalar çok küçük olabildikleri gibi çok büyük de olabilir ama kıtalar çok büyük, hatta devasa olur. Bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi doğru kullanılmıştır? A, I.
B 2, C 3, D 4. Cevap B. 6. Kevser, terliklerim nerede? Bilirsin yere terliksiz basamam. Öyle de halsizim ki. Balık yağı mı içsem? Bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır? A, I, B 2, C 3, D 4. Cevap B. 6. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 29 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.